Merhaba sevgili Bodrumlular. Aslında sevgili tenis severler, sevgili spor severler demek lazım. Bugün çok özel bir yerde çok farklı bir konukla beraberiz. Benim sevgili dostum Erkan Ediz'le birlikte. Şimdi e, her zaman için alıştınız. Biz Fatih'le birlikte Bodrum'da siyasetin nabzını tutuyoruz. E, siyasilerle çok fazla program yapıyoruz bu aralar. Tabii ki konjonktür onu gerektiriyor ama e, bu arada benim en büyük tutkularımdan bir tanesi olan tenis. E, ve Erkan Hoca yıllardan beri Bodrum'da gerçekten çok güzel, çok önemli işler yapıyor tenisle ilgili. Şimdi birazdan bahsedeceğiz ama şimdi böyle güzel bir ortamda, yani iki günden beri yaşamış olduğumuz o soğuktan sonra şimdi buraya geldik. Fatih, nasıl bir ortam sence?
Harika. Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Nasıl giriş ama?
Nasıl çocuklar, beğendiniz mi girişimizi?
Güzel mi? <laughs>
<laughs> Burada minik tenisçilerimiz var. Niye buradayız? Şimdi e, yıllardan beri hep Bodrum'da kışında turizmi nasıl geliştirebiliriz? Kış turizmi nasıl olabilir? E, turizm sezonunu, turizm mevsimini nasıl uzatabiliriz diye konuşuyoruz. Erkan, kaç yıldan beri turnuva düzenliyorsun?
Ee, biz iki bin on ikiden beri turnuva düzenliyoruz Bodrum'da. Bu son dört beş yılda e, yılda yaklaşık on on iki turnuva <laughs> seviyesine çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bu da e, yaklaşık bin beş yüz oyuncunun Bodrum'a gelmesi demek.
bin beş yüz.
bin beş yüz oyuncu yılda, bin beş yüz oyuncuyu, bu da e, yaklaşık haftada bir hafta boyunca süren organizasyonlar.
Oo.
E, turnuva bazen iki hafta sürüyor, on gün on iki gün süren turnuvalarımız oluyor.
Bazen iki hafta sürüyor. Evet.
E, dolayısıyla e, sadece spora hizmet etmiyoruz, aynı zamanda e, bütün sektörlere, e, otellere, taksicilere, marketlere, e, bütün sektörlere e, burada bir e, imkan sağlıyoruz. E, bunu yaptığımız için de son derece mutluyuz. E, elimizden geldiğince organizasyon e, sayısını artırıp hacmini büyütmek istiyoruz. Bunda da tabii e, sadece bizim e, imkanlarımız olmuyor maalesef. Ek destekler gerekiyor. Bu belediye olsun, kaymakamlık olsun, Gençlik Spor İl ve İlçe Müdürlüğü olsun.
Hı hı.
E, bize destek verdiklerinde bu e, organizasyonlar çok daha büyüyecek. E, buradaki benim en büyük hedefim e, uluslararası bir e, büyük turnuva organize etmek. E, İnşallah e, o seviyede geliriz.
Fatih, ben e, sen biliyorum soru soracaksın şimdi de ben bir ek yapmak istiyorum Erkan Hoca'ya. E, şimdi bin beş yüz sporcu dedi de mütevazı davranıyor. Çünkü geçtiğimiz turnuvada sadece bir turnuvada altı yüz sporcu vardı. Haberini yaptık. altı yüz sporcu Türkiye'nin her tarafından geldi. E, ve şu anda da kış kupası değil mi hocam?
Evet. on iki yaş kış kupası organizasyonumuz var şu an.
Yani e,
yüz elli oyuncu e, katılım yaptı.
yüz elli oyuncu.
Evet, e, yüz otuz tanesi geldi.
Oo.
otuz tanesi başka turnuvalara E, geçmek zorunda kaldı. Çünkü e, eleme sistemi var. E, elemeye takılmamak için gelmeyen oyuncular oldu ama yüz otuz oyuncuyla e, turnuvayı başlattık. Bugün de turnuvamızın dördüncü günü. İki gün daha, üç gün daha devam edeceğiz. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Cumartesi günü e, final maçlarıyla son bulacak.
yüz elli kişi aileleri ve antrenörleriyle beraber.
Düşün, evet.
bin beş yüz kişi aileleri ve antrenörleriyle beraber.
Ki toplamını yıl boyunca düşünürsen çok da iyi bir ekonomik girdi sağlanıyor. Şimdi ben sokak röportajlarına başlıyorum. Evet, önce sizi tanıyalım. Gülüşüne kurban olayım senin.
Bu aslan parçaları şu anda sporcu burada turnuvaya
Adın?
Zeynep Beril.
katılıyorlar.
Zeynep. Senin adın?
Ada.
Ada. Senin adın?
Kaya.
Kaya. Zeynep, Ada ve Kaya. Siz bugün oynadınız değil mi?
Hı hı.
Ee, nasıl buluyorsun bu tenis sporunu?
Uzaktan gel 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 yaklaş sen.
Çok mu seviyorsun?
Seviyorum.
Çok seviyorsun.
Hı.
Tamam. Günde ne kadar antrenman yapıyorsun? Her gün yapıyor musun?
Yapıyor muyuz? Evet, her, e, her gün e, çift antrenman yapıyoruz.
Yapıyor musun her gün?
Artı kondisyon alıyoruz.
Oo, bayağı profesyonelsiniz yani.
Evet.
Kaya, sen ne durumdasın? Biraz
Yaklaş Kayacığım.
Biz de
önce ben maçını izledim. Çok güçlüsün yalnız ha.
Teşekkürler. Ben de ben e, arada s- double'a gireceğim.
Sen ne kadar süredir yapıyorsun?
Rakipler onu bekliyordu. <laughs> Heyecanlandı.
Devam edelim, devam edelim. Hiç sıkıntı yok.
E, ben pazar günü antrenman yapmıyorum. Diğer her gün çift antrenman yapıyorum.
Her gün, pazar hariç. Oo, bayağı da yoruluyorsun o zaman.
Yeah.
Maşallah.
Yorulmuyor musun?
<laughs>
Ay maşallah. Hocam bir de ben sormak isterim bu sokak sorusu. Ee, şimdi tenis sporu e, çok böyle hani asil denilebilecek, böyle kralların, kraliçelerin falan oynayıp izlediği böyle. Biz en azından ben öyle biliyorum. Ee, bu zengin işi ya filan diye düşünüyoruz. Öyle midir?
E, ya aslında öyle değil. Yani e, artık
Hani sporun zengini fakiri yoktur ama genelde bir, birazcık daha böyle e, hani zenginlere yönelik bir spor mudur?
es, bundan yirmi yirmi beş yıl önce evet ulaşmak çok zordu. Çünkü her yerde tenis kortu yoktu, tenis kulübü yoktu. E, dolayısıyla malzeme bulmak çok zordu. E, evet belli bir kitle oynayabiliyordu ama şu an sırf Bodrum'da elli altmışa yakın kortumuz var.
Oo.
Dolayısıyla yani aslında herkes belediyenin de kendi kortları var, Gençlik Spor'un kendi kortları var, ücretsiz oynayabileceğiniz.
Hı hı.
Bizim burada üyeliklerle işte çok uygun fiyatlara oynayabileceğiniz, yani şöyle söyleyeyim, hani e, simit parasına işte tenis oynayabileceğiniz ortamlar var.
O kadar.
Evet evet yani raket tabii ki şu an işte e, genelde ithal ürünler olduğu için biraz daha pahalı oluyor malzemeler ama onda üç yılda dört yılda bir kere alıyorsunuz.
Aa, çok iyi.
E, Uzun süre kullanabiliyorsunuz malzemeleri. Hani öyle çok abartıldığı kadar çok pahalı bir spor değil. E, Bence herkesin rahatlıkla ulaşabileceği, oynayabileceği ve e, ömrünün sonuna kadar oynayabileceği bir spor.
Ha, her yaştan oynayabilir.
Her yaş grubumuzda bizim e, yazın Alp Bey'in bahsettiği turnuva e, Senior turnuvasıydı, master turnuva. E, seksen yaşında oyuncular vardı.
Oo. Yani ben de oyuna başlayabilirim o zaman.
Tabii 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 bekleriz.
Harika, harika.
Fatih, sen diyorsun zengin sporu, ben oynuyorum arkadaş.
E sen zenginsin ama, sen zenginsin ama.
Haftada üç kere. <laughs> Hayır. Erkan Hocam'ın desteğiyle oynuyoruz ama bunu da söylemem lazım burada, sağ olsun.
<laughs> Şimdi ben genelde biliyorsunuz ekonomi haberlerine biraz daha ağırlık veriyorum. İşte Dünya Gazetesi kökenli olmamdan kaynaklı. E, spor e, organizasyonlarının özellikle kasabalara veya illere, işte kentlere çok önemli ekonomik katkı sağladığını biliyorum. E, Özellikle tenisin bu kadar yaygın olduğunu düşünürsek e, oldukça da önemli e, bir katkı sağlayacağını, ekonomik girdi sağlayacağını düşünüyorum. E, iyi bir iş yapıyorsunuz. Bu, bu açıdan sizi kutluyorum.
Evet, teşekkür
Bodrum'un Bodrum'un yaz kış ekonomisinin bir tık yukarı çıkması için çaba harcadığınızı ve bununla ilgili de katkı sağladığınızı biliyorum. Ben Bodrumlular adına size çok, çok teşekkür ederim.
Erkan Hocam, bir kulübü anlatsana bize ya. Kaç kort var? Bu kortlar nasıl? Her yani şunu öğrenmek istiyorum. Mesela bu tamam, biz Bodrum'da çok güzel oynuyoruz da e, tenisin böyle profesyonelleri, işte Nadal gibi, e, ne bileyim Federer gibi, gerçi onlar da emekli oluyorlar ama mesela gelip bu kortlarda oynayabiliyorlar mı? Onlara hitap ediyor mu? O, o standartlardan bu kortlar. Biraz ondan bahsetsene bize.
ederim. Kulübümüz iki bin on iki yılında açıldı. iki bin on altı yılında bir değişiklik yaptık. İşletme tarafımızdan işletilmeye başlandı. iki bin on iki yılında beş tane toprak kortta açıldık. Zamanla bu tabii yetmemeye başladı. Artı bir de çocuklar özellikle akademi kısmını biraz daha ön plana çıkarmak istedik. Orada daha fazla yatırım yapmak istedik. Akademi kısmında da çocuklar tabii birçok yerde sert kortlarda, sert zemin e, kortlarda turnuva oynuyorlar diye. Üç tane kapalı sert zemin kort ekledik. Şu an kulübümüz sekiz korttan e, ibaret. E, tabii bu da artık yetmemeye başladı. İşte yeni çözümler aramaya başladık. Belki bir iki daha değişik yerlerde ya da bu civarda bir şeyler yapmak istiyoruz.
Gel gel.
Hı hı.
Ee, yani yavaş yavaş işte gelişiyoruz. Biz e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Kortlarımızın hepsi dediğiniz gibi her seviyede oyuncunun oynayabileceği standartlara sahip kortlar. E, kapalı, hatta, hatta kapalı kortlarımız hem yükseklik hem de genişlik olarak standartların üzerinde e, kortlar. E, herkese oynamaya bekliyoruz. Nadal ve Federer de gelebilirler.
Zaten buraya dünyaca ünlü tenisçiler geldiler.
O kadar.
Geliyor geliyor.
Hatta e, bir tane burada şampiyon olan, bir uluslararası turnuvada şampiyon olan kişi gitti hemen e, Amerika açıkta bizden hemen sonra oynadı, hatırlarsın hocam.
Hı hı.
E, bir de sen e, şey de yapıyorsun, onu da söylemek lazım burada. Yani bu uluslararası e, önemli antrenörleri buraya getirip buraya bazı e, antrenman teknikleri üzerine de çalışıyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet, özellikle Belçika'da Hop and Speed diye bir akademiyle ortaklaşa çalışmamız var.
Hı hı.
Onlar e, buraya kampa geliyorlar. Geldikleri sürelerde de e, dünya sıralamasında ilk yüzün içine giren oyuncularla bizim çocuklar hem antrenman yapıyorlar hem onların antrenmanlarını izliyorlar.
E, kendileri ve onlar arasındaki farkları biraz görüp ona göre kendilerini hazırlamaya çalışıyorlar. O da tabii e, çocuklar için büyük avantaj.
Evet. Evet.
Peki e, ben bir soru daha sorayım, ondan sonra da devam edelim.
Fatih, evet sana soracağım.
E, şimdi dikkat ediyorum, burada anne babalar da e, geliyorlar, e, sosyalleşiyorlar, birbirleriyle tanışıyorlar. E, böyle bir ortamın oluşması da çok iyi. Çocuklarının da güvende olduğunu hissediyorlar diye düşünüyorum. Çünkü spor zaten çocuklarının güvende kalmasını sağlıyor diye düşünüyorum.
E, muhakkak özellikle günümüzde e, çocukları gerçekten hani şu bekleyen bir sürü tehlikeler var. Özellikle e, bu elektronik aletlerle ilgili çok ciddi e, güvenlik e, zaafları var.
Hı hı.
E, çocuklar oralarda ne kadar uzak kalırlarsa e, o kadar daha mutlu oluyor aileler. E, gerçekten de dediğiniz gibi aileler çocuklarını buraya sabah bırakıp akşam alıyorlar.
Çok önemli, çok güzel.
E, güvenle e, burada çocuklarını emanet ediyorlar bize. E, tenisin yani çocukların sadece işte hani güvenli bir ortamda kalmalarından ziyade ben gelişimlerin üzerinde çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle e, Amerika biliyorsunuz her sene on binlerce sporcuya yüzde yüz burs vererek e, üniversitelerde okutuyor. Amerika'nın amacı burada o çocuklardan birer Nadal, Federer çıkarmak değil. Amerika şunu e, düşünmüş. E, bu çocuklar on sekiz yirmi yaşına kadar bir sürü testten geçiyorlar. Nedir bunlar? E, bir e, özgüven testi. Özgüveni olmayan bir çocuğu buraya çıkarıp da maç oynatamazsınız. Mücadele etme ruhları, kazanma arzuları, riskten kaçınma, risk alma, stres altında, baskı altında iş yapabilme becerileri. Bu saydığımız bütün özellikler lider özellikli insanların özellikleridir. Bunlar herhangi bir şirkette çok kolayca yöneticilik yapabilecek insanlardır. Amerika'daki eğitim sistemi, özellikle üniversitelerdeki eğitimde ihtiyaç duyulan o yönetici vasıflarına sahip çocukları da genelde spordan seçiyorlar. Bunun içinde de en başta gelen branşlardan bir tanesi tenis. Çünkü çocukların tek başına mücadele ettikleri ender sporlardan bir tanesi. Gerçekten şu an belki arkamdan da görüyorsunuz. Hani sadece bir yani iki oyuncunun topa vurması değil, orada çok farklı şeyler yaşanıyor kort içinde.
Yüksek bir performans gerekiyor.
Her on saniyede, yirmi saniyede bambaşka bir e, strateji belirlemek zorunda kalıyorsunuz.
Strateji belirlemek gerekiyor.
E, bu da çocukların gelişimi üzerine çok ciddi katkılar sağlayan bir e, olay.
Çok doğru.
Çok önemli.
E, dolayısıyla e, ben ailelerin, yani işte turnuvamızda yüz elli yüz otuz tane çocuk var. Bu yüz otuz çocuktan iki tanesi şampiyon olacak. Ama hepsi çok kaliteli birey, hepsi çok e, özellikli bireyler olma yolunda e, çok şanslılar diye düşünüyorum. E, aileler sadece çocukların sportif başarılarını değil, bence e, bireysel gelişimlerini de e, göz önünde bulundurarak olabildiğince çocukları bence sporun içine itmeleri lazım. İnşallah bir gün bizim eğitim sistemi de bunun farkına varır. Bu e, kavrar ve e, gerekli işte üniversitelerde burs, burs imkanını e, onlar da sporculara vermeye başlarlar diye temenni ediyorum.
Çok haklısınız. Um- umarım öyle olur.
Fatih bak şimdi ben e, şaşıracağım bir soru soracağım ama çocuklara.
Hı. Hadi bakalım.
on iki yaşındalar şimdi bu çocuklar.
Hı hı.
Hepsini soralım.
Kaya.
Kaya kaç yaşında başladın tenise?
Ben altı yaşın, altı yaşında başladım.
Sen?
Wow, altı yıldır yapıyorsun bu işi.
Ben dört yaşında başladım.
Oo.
Sen? Kaç yaşında?
Yedi, yedi buçuk gibi.
yedi, yedi buçuk. Sen?
Beş buçuk.
Sen?
Beş buçuk.
Biliyorsun değil mi?
Oo, enteresan.
Yani e, hani yediden yetmişe diye bir tabir vardır ya, teniste o geçerli değil.
Çok iyi. Çok iyi. Hı hı. Evet, daha küçük ben.
dörtten doksana.
dörtten doksana. Evet, dörtten doksana.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederiz.
Artık dört yaşına kadar indi.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Yani keyifli güzel bir program oldu. Ee, her zamanki gibi bir farkı da koyduk herhalde. Ee, çünkü anlatmak istediğimiz şey burada şu. Yani e, buraya niye geldik? İşte hem Bodrum'un ekonomisine fayda sağlayan bir tesis. E, sadece tenis de değil. Spor gerçekten Fatih çok önemli. Yani Bodrum aslında sporun e, farkına yavaş yavaş varmaya başladı. Buraya sporla ilgili daha yatırımların olması gerekiyor. Çünkü neden? İşte bakın şu anda yüz elli tane çocuk burada aileleriyle birlikte nereden bakarsanız e, Ocak ayının sonunda beş yüz altı yüz kişilik bir katkı sağlıyor şu anda Bodrum ekonomisine. E, bunu bütün bir yıla yaydığını düşünün. Bu sadece tenis için geçerli. Golf için ayrı, işte başka diğer spor e, branşları için de ayrı. Yani Erkan Hoca'yı burada tebrik etmek gerekiyor böyle bir yatırım yaptığı için. Umarım bu yatırımlar daha da artar ve Bodrum'da hani hep o konuştuğumuz on iki ay turizmde bir şekilde gerçekleştirilir.
Dileriz öyle olsun. Ben de bir iki laf edeyim. Ee, önemli olan burada tabii ki e, ekonomi e, ama çocuklarımızın e, biraz önce hocamın söylediği çok önemsiyorum. Bu açıdan hiç bakmamıştım. E, bağımlılık yaratan o elektronik ve sosyal medyadan uzaklaştırıp spora yönelmesi çok çok önemli. Bunun çünkü çocuklar geleceğimiz. Bir de üzerine e, işte o özgüveni sağlayan, e, nitelikli, strateji belirleyebilen e, zeki çocukların da burada oyun oynaması, oy, oy, oyunun dışında o stratejiyi de geliştirebilecek şekilde beyinlerini geliştirmesi e, ülkemin geleceği açısından, yalnız ve güzel ülkemin geleceği açısından çok önemli. Bu pırıl pırıl gençler geleceğe çok daha güzel katkılarda bulunacak diye düşünüyorum. O açıdan çok önemsiyorum bu işi. E, elinize emeğinize sağlık. Sizlere de helal olsun diyorum gençler.
Bravo çocuklar. E, hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
E, bugün Bodrum Tenis İhtisas Kulübü'nde e, Erkan Ediz hocamızın işletmiş olduğu Bodrum Tenis İhtisas Kulübü'nde hem on iki yaş turnuvasını sizlere gösterdik hem de sporun Bodrum turizmi için ne kadar önemli olduğunu gösterdik ama ben doymadım. E, çok güzel enerji aldım ama o enerjimi biraz daha böyle yükseltmem lazım. Kim, kime ne diyorum acaba ben?
Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah çocuklar.
Eyvallah. <laughs>
Eyvallah.